Herkese merhaba. Bugün mercek altına aldığımız konu SASA. Özellikle son dönemde yatırımcıların aklını epey kurcalayan bir hisse. Zirveden neredeyse yüzde kırk beşlik bir düşüş yaşandı. Peki bu sert düşüş ne anlama geliyor? Bir panik mi yoksa trendin yönü mü değişiyor? İşte bu soruların cevabını bulmak için şimdi doğrudan grafiklere, yani teknik analizin bize ne anlattığına bakacağız. Hadi başlayalım. Yol haritamız oldukça net. Önce bu zirveden düşüşün hikayesine bir göz atacağız. Ardından en temel soruya odaklanacağız. Trendin ana yönü ne tarafı gösteriyor? Sonra göstergelerin dilinden ne anladığımıza bakıp piyasanın nabzını ölçeceğiz. Alıcı ve satıcıların savaştığı kritik fiyat seviyelerini belirledikten sonra da tüm bu verileri birleştirip olası senaryoları ve sonucu masaya yatıracağız. Evet, ilk durağımız büyük resim. SASA'da son birkaç ayda neler yaşandı, gelin bu sert fiyat hareketinin bir nevi anatomisini çıkaralım. Ve işte tüm bu analizi yapmamıza neden olan o çarpıcı rakam, eksi yüzde kırk beş. Bu, hissenin ulaştığı zirve noktadan bugünkü en düşük seviyesine kadar yaşadığı değer kaybı. Tek başına bu rakam bile piyasadaki mevcut durumu ve endişeyi özetlemeye yetiyor aslında. Gelin bu üç aylık sürece biraz daha yakından bakalım. Yolculuk Temmuz ayında üç nokta yirmi bir seviyelerinden başlayan oldukça umut verici bir tırmanışla başlamıştı. Ağustos ayına geldiğimizde beş nokta altmış altı ile heyecan gerçekten zirve yaptı. Fakat sonra rüzgar bir anda tersine döndü ve Ekim'e geldiğimizde kendimizi üç nokta on iki seviyesinde bulduk. Yani elde edilen kazanımların çok büyük bir kısmı geri verilmiş oldu. Kısacası film şeridi gibi bir yükseliş ve ondan daha da hızlı bir düşüş hikayesi izledik. Peki bu kadar sert hareketin ortasında ana yön ne tarafı gösteriyor? Biliyorsunuz teknik analizin ilk ve belki de en önemli kuralı trendi doğru okumaktır. Şimdi SASA'da pusula hangi yönü gösteriyor ona bakalım. Şimdi teknik analizin en temel göstergelerinden birine geliyoruz. Fiyat şu an nerede? Grafiğe baktığımızda cevap çok net. Mevcut fiyat yirmi, elli ve iki yüz günlük gibi bütün önemli hareketli ortalamaların altında işlem görüyor. Bu bir tesadüf değil. Bu, trendin yönü hakkında bize oldukça güçlü bir sinyal veriyor. Ve teknik analiz dilinde bunun tek bir karşılığı var. Net bir düşüş trendi. Fiyatın geçmiş ortalamalarının altında kalması demek, şoför koltuğunda alıcıların değil satıcıların oturduğu anlamına gelir. Yani piyasadaki baskı şu an için bariz bir şekilde aşağı yönlü. Tamam, ana yönün aşağı olduğunu tespit ettik. Peki ama bu düşüş devam edecek mi yoksa artık bir yorgunluk belirtisi var mı? İşte bunu anlamak için şimdi de arabanın gösterge paneline, yani teknik göstergelere bakma zamanı. Piyasada motor ısınıyor mu, soğuyor mu bir bakalım.
İşte burası işlerin gerçekten ilginçleştiği yer. Çünkü tabloya baktığımızda bir çelişki görüyoruz. Bir tarafta M A C D ve O B V gibi göstergeler düşüş trendi güçlü bir şekilde devam ediyor diye bağırıyor ama diğer tarafta R S I ve stokastik gibi göstergelerse durun, frene çok sert basıldı, bu satışlar artık aşırıya kaçtı diyor. Yani piyasa bize aynı anda iki farklı hikaye anlatıyor gibi. Peki biz hangisine inanacağız? Bu aşırı satım dediğimiz şeyi sonuna kadar gerilmiş bir lastik bant gibi düşünebilirsiniz. O lastik sonsuza kadar gergin kalamaz, değil mi? Er ya da geç bir tepki verir. İşte bu da tam olarak onu anlatıyor. Ana trend aşağı yönlü olsa bile her an kısa vadeli bir sıçrama, yani bir tepki yükselişi yaşanması ihtimali masada duruyor. Göstergeler bize piyasanın genel ruh halini anlattı. Şimdi gelelim işin en somut kısmına. Savaşın yaşandığı cephe hatlarına, yani kritik fiyat seviyelerine. Alıcılarla satıcıların göğüs göğüse çarpıştığı yerler tam olarak burası. Burada iki kilit kavramımız var, destek ve direnç. Desteği düşüş sırasında fiyatın takılıp kalabileceği, alıcıların artık burası dip diyerek devreye girdiği bir zemin gibi düşünebilirsiniz. Direnç ise tam tersi, yükselişin önündeki bir engel, yani aşılması gereken bir tavan. Peki, aşağıda bizi bekleyen en kritik savunma hattı neresi? Fibonacci analizine göre bu seviye iki nokta yetmiş altı. Yani düşüş devam ederse bütün gözler bu rakamın üzerinde olacak. Burası düşüşün ya duracağı ya da daha da hızlanarak yeni bir faza geçeceği kilit nokta. Peki ya işler tersine döner ve bir toparlanma başlarsa? İşte o zaman da karşımıza çıkacak ilk önemli kale, yani tavan seviyesi üç kırk dört. Fiyatın bu seviyeyi sadece test etmesi yetmez, üzerinde kalıcı olması trendin dönebileceğine dair alacağımız ilk ciddi sinyal olacaktır. Evet, şu ana kadar topladığımız bütün ipuçlarını birleştirme zamanı geldi. Trendi belirledik, göstergeleri dinledik, savaş alanındaki kilit noktaları işaretledik. Peki şimdi hissenin önündeki muhtemel yollar neler olabilir? Önümüzde temel olarak üç senaryo var. Birincisi boğa senaryosu. Alıcılar kontrolü ele alır, fiyat üç nokta yirmi dördün üzerinde kalmayı başarır ve üç nokta kırk dörtteki direnç kalesini zorlamaya başlar. İkincisi ayı senaryosu. Satıcıların baskısı devam eder, üç nokta yirmi dört desteği kırılır ve fiyat ana savunma hattı olan iki nokta yetmiş altıya doğru çekilmeye devam eder. Ve son olarak üçüncü senaryo, yatay piyasa, fiyat bu iki kritik seviye arasında sıkışıp kalır. Yani ne alıcıların ne de satıcıların net bir galibiyet ilan edemediği bir kararsızlık dönemi başlar. Peki, tüm bu analizden sonra akıllardaki o en önemli soruya gelelim. Yatırımcılar özellikle nelere odaklanmalı? Bu tablodan çıkarılacak en net dersler neler?
O zaman her şeyi toparlayalım. Elimizdeki en net gerçek şu. Ana trend güçlü bir şekilde aşağı yönlü. Ancak o gerilmiş lastik bant gibi aşırı satım göstergeleri bize her an bir tepki sıçraması gelebileceğini fısıldıyor. Bu yüzden gözümüz iki kritik rakamda olacak. Aşağıda sağlam bir kale gibi duran iki nokta yetmiş altı desteği ve yukarıda mutlaka aşılması gereken üç nokta kırk dört direnci. Ama belki de en önemlisi şu. Bu kadar dalgalı bir denizde en güvenli liman risk yönetimidir. Unutmayın, teknik analiz geleceği görmek için bir kristal küre değil, olasılıkları yönetmek için bir yol haritasıdır.